Afra Saraçoğlu'nun başrolünde yer aldığı Pera dizisinin çekimleri bitmek üzereymiş. Şu anda çekimler Çanakkale'de devam ediyor ki çekimlerin büyük bir kısmı da orada devam etti. Magazinden uzaktı. Kamera arkası herhangi bir görüntü yayınlanmadı. İyi mi oldu diye soracak olursanız bana göre de iyi oldu diye düşünüyorum ki bu durum bana göre televizyon dizilerine de örnek teşkil etmeli. Televizyon dizileri de başladığında sürekli olarak kamera arkasından görüntüler ama amatör ama profesyonel olarak bir şekilde bize servis ediliyor. Bu da açıkçası bana göre projeyi etkiliyor diye düşünüyorum. Çünkü olayın, durumun herhangi bir yerinden gelen bir video veya fotoğraf bir şekilde bazen yanlış anlaşılmalara da sebep olabiliyor. Yani sosyal medyaya düşündüğünde olay çok daha farklı bir boyutlara gidebiliyor. Sadece bir anın fotoğrafı aslında olmayan başka konuşmalara, başka diyaloglara, başka düşüncelere sokabiliyor burada izleyiciyi. Bu anlamda da birçok insan oyuncuları, senaristi veya yapımı hedef alabiliyor. Ama aslında konuda çok daha bambaşka bir şey olabiliyor. Zaman zaman oyuncular veya yapım şirketleri bir şekilde aslında bu durumla alakalı açıklamalar yapıyor. Ama ve lakin bu durumlar uzun bir süredir devam ediyor ve bana göre bir süre daha devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü şu anda bunun herhangi bir önlemi yok. Belki bir platonun içerisinde çekilen diziler için bu durum önlenebilir ama şehrin içerisinde veya insanlara açık yerlerde çekilen diziler için bu durum devam edecektir diye düşünüyorum. Muhtemelen Eylül veya Ekim gibi ilk tanıtımı gelir diye düşünüyorum ben Pera dizisiyle alakalı. 2025'in son çeyreğinde bizim karşımıza çıkacağı söyleniyordu Pera dizisinin. Muhtemelen de biz projeyi Kasım veya Aralık aylarında izleriz diye düşünüyorum. Umarım iyi bir iş çıkmıştır.